İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya geçtiğimiz haftalarda yaptığı açıklamada gündüz kuşağı televizyon programları hakkında eleştirilerde bulunmuştu. Ali Yerlikaya hiç kusura bakmasınlar o yayınlardan hoşlanmıyorum diyerek başladığı konuşmasında bu yayınlarda etik değerlerden sapmalar var. Bazı şeylerin herkesin ortasında konuşulmasının ne anlamı var yani sözleriyle medyanın sorumluluklarını sorguladı. Bakan Yerlikaya bu tür programların basın yayın özgürlüğü kapsamında değerlendirilip değerlendirilmeyeceğini de tartışmaya açtı. Suçu aydınlatmak İçişleri Bakanlığı'nın, adaletin tecelli etmesi ise Adalet Bakanlığı'nın işi diyerek devletin farklı kollarının görevlerini hatırlatan Yerlikaya, gündüz kuşağı programlarına yönelik eleştirilerinin dozunu arttırdı. Bakan Yerlikaya mahkemelerin kararlarına vurgu yaparak televizyonlarda yapılan spekülatif yayınların kabul edilemez olduğunu belirtti. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın sözlerine yanıt ise Müge Anlı'dan geldi. Hükümete yakın A T V kanalında program yapan Müge Anlı, Ali Yerlikaya'nın sözlerine şöyle karşılık verdi. Bu konularla ilgilenen en baştaki adamlar televizyon programlarına laf söyleyene kadar işleyişle ilgili vatandaşların ne düşündüğüne kulak verseler biz bunları konuşmayız. Çok söyleyecek lafım var. Söylemekten çekinecek de durumum yok. Taş altında kalırım, laf altında kalmam.